Cevap vermez, ısrar ederler. Israr üzerine üstad der ki, hiç düşünmeden, tabi şair ya, evde karın çirkin ise ne işin var ölü evinde? Ölü senin evinde. Gir ağla, çık ağla. Evde karın şirret ise ne işin var savaşta? Savaş senin evinde. Gir dalaş, çık dalaş. Evde karın güzel ise ne işin var düğün evinde? Düğün senin evinde. Gir oyna, çık oyna diyor şair. Yani evde biraz herhalde hırgür oldu. Bizim Esnaf Kefalet Kooperatiflerimiz bin dokuz yüz ellide kurulmuş. Artık yetmiş beşinci yılını tamamladı. Bizim kooperatiflerimizde hep güzellikler oldu, hep iyi şeyler oldu. Hep girdik oynadık, çıktık oynadık. Yani yanlış bir şeyimiz olmadı. Bir çuval cevizle çürük ceviz, iki üç çürük ceviz çıkabilir. Mesela şu anda Türkiye genelinde onun üzerinde başkanımız maalesef cezaevinde. Sebepleri belli. Yanlış yapmışlar, girmişler. Bunları konuşmak bile doğru değil. Ama geri kalan bin dokuz yüz doksan dokuz kooperatifimizin başkanı dimdik ayakta, yöneticileri dimdik ayakta. Sizlere hizmet ettik, kredi verdik, kredi aldık, neyse geri aldık. Verirken çok iyiyizdir de alırken biraz e, isteyince sıkıntıya düşebiliriz. Bütün bunlardan hareketle. Şimdi öncelikle Niyazi abiyi mikrofonu ben kendisinden de rica ettim. Heyecanlanmadan bir teşekkür konuşması yap dedim.
Sayın Divan, teşekkür ederim iltifatınıza, güzelliğinize. Şimdi dostlar şöyle bir kendimi tarif edeyim. Ondan sonra sizden bir helallik isteyeyim. Sevgili başkanım, belediye başkanım, belediye başkanlarım, dostlarım, esnaf odaları dostlarım, esnaf kefalet kooperatifi dostlarım, çok saygıdeğer üyeler, kardeşlerimiz, hanımefendiler, bayanlar, baylar. Son kelimemi ilk önce söyleyeyim. Hepiniz hakkınızı helal edin. Yanlışım vardır, doğrum çoktur. Ama kimseye yanlış yapmamaya çalıştım. Babam mezardan çıksa benim için insanlar eşittir. A insan, B insan da eşittir. Bugüne kadar öyle bir muamele yaptım. Sonuna kadar da öyle götürdüm. Çocuklarıma miras olarak kendi adımı bırakacağım. Başka bir şey bırakmayacağım. Ben kooperatifi bırakıyorum ama madden olmasa da manen yanındayım kooperatifin. Odaları bırakıyorum. Odada ben kırk beş yıldan beri oda başkanlığı yaptım.
Sevgili başkanım, birlik başkanım da burada. Beraber çalıştık. Bazı arkadaşlarımızla beraber çalıştık. Birlikte de yöneticilik yaptım. Lütfettiler. Balıkesir Bölge Birliği'nde yöneticilik yapıyorum. yirmi yıl Bursa Bölge Birliği'nde yöneticilik yaptım. Yani ömrüm kooperatifte geçti. Şimdi bazı arkadaşlarımız demiştir maaşlar çok. Başkanım benim maaşımı bir açıklasın. Ne olduğunu da komik bir rakam olduğunu. Asgari ücrete kadar bir maaş aldığımızı da söyleyeyim. Yani haramayla uzatmadım. Çocuklarımı okuttum, büyüttüm. İki oğlum, bir kızım var. Biraz da sağlık. Benim problemlerim sağlığa dönmeye başladı. Artık belli bir yaşa gelince insanlar her taraftan ameliyat oldu. İki tane büyük ameliyat geçirdim. Şah damarı ameliyatı. Ve beni bitirdi. Ben Bandırma'nın bir ucundan bir ucuna yayan giden bir insanım. Ama şimdi artık kooperatiften dükkana zor gidiyorum. Belim ağrıyor, bacaklarım ağrıyor. Başkanım Dursun'la böyle belediye başkanımla meclis üyeliği beraber yaptık. Arada takılıyorduk birbirimize. Çıkınca mikrofona ben biraz saldırıyordum herhalde. Başkanım yani, ama ne yaptık biz meclis üyeliğinde? Hep esnafımı korudum. Hep esnafımı korudum. Kavga ettiysek esnafım için ettim. Kavga ettiysek Bandırma vatandaşı için kavga ettim. Güzeller güzelini bulduk. Tolga Başkanımla iyi geçindik. Hepimiz esnaflarla uğraştık. Ben kooperatifi terk ediyorum ama benim dükkanım burası. Oğlum benim terzi, ben terziyim. Oğlum asker emeklisi. Şimdi oraya bir dükkan açtı. Camda hala yazar. Terzi Niyazi, oğlu. Terzi Niyazi yazar, Güler yazmaz da hala silinmedi o yazı. Camdan silin dedim. Ya tamam bitti artık, benim dükkanla alakam yok. O da yazmış altına oğlu. Şimdi gelen Terzi Niyazi'nin oğlu olarak geliyor. Terzi Niyazi demek ki eski sanatına dönüyor, terziliğe dönüyor. Terzilik yapamam. Gözlükler dedim iyice yükseldi. Vakit bulursam çocuklarımın yanına giderim. Büyük oğlum yakında Ayvalık'ta, gelmiyorsun diye sitem eder, hep ağlar sızlar. Hanımla bir tatile gideriz. Hep onları istiyorlar. Ama düzelebilirsek. Başkanım da bizi hiç bırakmıyor. Bir tatil düzenlemiş gene bize. Ama düzelebilirsek. Şimdi benim hiç keyfim yok. Yarın antezi yok. M R'lar yarın belli olacak ne oldu, ne alt oldu. Kendimizi iyi hissetmediğimiz için ben dedim arkadaşlara, ben bu işi bırakmaya çalışıyorum. Kooperatifimizi çok güzel bir yerlere getirdik.
Takibimiz sıfır. üç yüz elli milyonu geçtik. Okudu demin de arkadaşımız. Ben çocuklarıma, personelime teşekkür ediyorum. Onların hepsi aman yeni seçilecek arkadaşlara da diyorum ki benim personelim, benim çocuklarım hepsi. Onları canı gönülden seviyorum, seviyorum çocuklarımı. Onlara bir yanlış yapmasınlar. Ben gene ömür, Allah ömür verdiği müddetçe, dükkanıma gidebildiğim müddetçe sizlerin hizmetindeyim. Ne sorununuz varsa yardımcı olmaya hazırım ama belediye ile ama Türkiye ile. Ben bu memleketliyim, bu memlekette doğduk, bu memlekette öleceğiz. Yani benim dükkanım Pazar Caddesi'nde No otuz dokuzda, yeni numaramız otuz dokuz kırk birmiş elli yıldan beri. Sonradan otuz dokuza döndü iş. Oradayım. Helallik istiyorum. Benim hakkım sizlere geçtiyse helal olsun. Sizler de hakkınızı bana ille helal edersiniz. Buradan müsterih bir şekilde ayrılacağım. Hepinize teşekkür teşekkür ederim. Ee, hata yaptımsa affola. Saygılar, sevgiler. Hepinize hayırlı işler, bereketli kazançlar dilerim.